Merhaba. Mozaik pasta yapıyorum. Şimdi malzemelerim: bir paket petibör bisküvim var, bir su bardağı sütüm var, üç yemek kaşığı kakao, yine üç yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, bunu eriteceğim. Ve fındıkla çikolata koyacağım. Tereyağı şimdi eritirken içine çikolatayı ekleyeceğim. Ondan sonra hepsini karıştıracağım. Tereyağı ve çikolatayı şimdi birlikte eritiyorum. Tereyağı ve çikolatayı birlikte erittim. Şimdi bisküviyi kırdım. İçine sütümü ekliyorum. Fındığım. Ceviz de koyabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Kakaoyu ekliyoruz. Ve de şeker. Hepsini şimdi karıştıracağım. Sonra streçe sarıp difrize kaldırıyorum. Bütün malzemeleri karıştırdım. Şimdi bunu streçe yayacağım ve difrize kaldıracağım. Bir üç dört saat sonra yemeğe hazır olacak. Mozaik için hazırladığım karışımı şimdi strecimin üzerine döktüm. Şekil vereceğim ve difrize kaldıracağım. Buzdolabına girmek için şu an hazır. Bu şekli verdim. Şimdi üç dört saat buzdolabında tutacağım. Difrizden çıktı şimdi mozaik pasta. Dilimleyeceğim. Mozaik pastam hazır. Evet, içi buz tutmuş. Biraz zorlayacak keserken. Bu şekilde dilimleyip servis yapacağım. Mozaik pastam hazır. Yiyeceğimiz kadar dilimledim. Sonra kalanını yine difrize muhafaza edeceğim. Herkese afiyet olsun. Kanala abone olmayı unutmayın.